3 gündür burada mesai veriyoruz. Herkesle beraber konuşup bu başlıkları belirleyip bu başlıklar altında çalıştaylar yapmak istedik. Çok verimli bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Çok ufkumuz açıldı, fikirlerimiz gelişti. Hiç duymadığımız, daha evvelden aklımıza gelmeyen şeyler ortaya koyuldu. Ne yapalım, nasıl yapalım, nasıl bir yol izleyelim? Biz bugün buradayız, yarın olmayabiliriz. Burası yüzyıllarca, yüzlerce yıldır bu halde. Dolayısıyla bu varlıklar, bu kültür bir yere gitmiyor. Bizler gitsek bile bu yazdığımız dokümanın burayı koruması, geliştirmesi, hedefine ulaştırması lazım. Sonuçta böyle bir dayanışmadan, böyle bir kalabalıktan, böyle fikirlerin ortaya atıldığı şeyden mutlaka iyi bir şey çıkar. Onun için de ayrıca tekrar teşekkür ederim size. Çok sağ olun.